Bizi niye çağırdınız?
Yoksa şapalatlar yine dünyaya mı saldırıyor?
Hayır hayır, öyle bir şey değil.
Peki ya nedir bu kadar acil ve önemli olan şey?
Şapalatlarla anlaşma yapıyoruz.
Ha? <laughs> Hiç güleceğim yoktu.
Şaka yapmıyoruz.
Ama nasıl olur?
Pembe gezegen yöneticileri Şapalat Konseyi Başkanı'yla görüştü. Bu anlamsız mücadeleye bir son vermeye karar verdiler.
Şapalatlar öylece kabul mü etti yani?
Tabii bazı şartları oldu.
Ne gibi şartlar?
İşte dünyanın meyvelerinden, sebzelerinden, lezzetli içeceklerinden istediler.
<sighs> Kolaymış. Verelim istedikleri her şeyi, bitsin gitsin.
İstekleri bu kadar mı yani?
Bir de Yeşil Vadi'deki kristali istediler.
Kolaymış. Gidelim Yeşil Vadi'ye, alalım kristali. De ne kristali?
Peki bu bahsettikleri Yeşil Vadi nerede?
Dünyanın merkezinde.
Ha? Yok artık.
Yol burada başlıyor.
Aa, size verdiğim haritayı sakın kaybetmeyin.
Merak etme Mani.
Sizi yalnız bırakmayı istemezdim. Ama şapalatların istediklerini göndermem gerekiyor.
Ben de burada sizi bekleyeceğim.
Bence biz hallederiz. Öyle değil mi Neşe?
Evet, siz bizi merak etmeyin.
Tak madalyonu boynuna, renkler dolsun dünyana. Pembe gezegenin gücüyle tüm parıltılar seninle.
Hadi gidip şu kristali alalım.
Anlaşılan macera bizi bekliyor.
Aa, gittiler.
Bu merdivenler yukarı mı çıkıyor?
Öyle görünüyor.
Dünyanın merkezinin aşağıda olması gerekmez mi?
Ben de öyle tahmin ediyordum ama değilmiş. Haritada sadece merdivenler işareti var. Aşağı mı yukarı mı belli değil.
Hadi çıkalım o zaman. Çık çık bitmiyor.
Bu merdivenin sonu yok sanki. Ha? <gasps> Ah, olamaz. Bu mümkün değil.
Hala aynı yerdeyiz.